Rivayetimizde haya yerine efendim hitan kelimesinin kullanıldığını bazı varyantlarda gördük, söyledik. Sünnet demektir. Peygamberlerden gelen bir şeydir bu da. Peygamberlerin uyguladığı, uygulattığı bir sünnettir. İmam Torpeşti'nin bir kitabında şu nakil var. Diyor ki: "Vakat vecedtu fi ba'di kutubi ehlil ilmi bir rivayeti." Rivayet konusunda alim bir kimsenin kitabında şöyle bir nakil gördüm diyor. Peygamberlerden 14 kişi mahtun olarak doğmuştur. Yani sünnetli olarak doğmuştur. Bunlar Adem, Şit, Nuh, Hud, Salih, Lut, Şuayb, Yusuf, Musa, İsa, Süleyman, Zekeriya, efendim Ashab-ı Ressim peygamberi Hanzala bin Safvan ve Nebiyyuna Muhammed aleyhimussalatu vesselam. Böyle bir nakil yapmış İmam Torpeşti. Bazı başka kitaplarda da görüyoruz bu nakli. Ancak Hafız Zehebi gibi rivayet ve nakil konusunda otorite olan alimler burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin zikredilmesine itiraz etmişler. Çünkü Efendimizin sünnetli doğduğuna dair rivayetler var ama doğumunun 7. gününde dedesi Abdülmuttalip tarafından sünnet edildiğini anlatan rivayetler de var. Dolayısıyla bunları sahih bulmuşlar. Diğerlerine nazaran bunlar daha sahih demişler ve onu tercih etmişler. Bu hıtan mevzusu açılmışken bir iki ufak noktaya da değinelim. Erkek çocukların sünnet edilmesi Hanefi mezhebine göre sünnet, diğer bazı mezheplere göre vacip. Kız çocukların sünneti konusunda da biliyorsunuz epeyce bir tartışmalar var. Hanefilere göre fazilet, Malikilere göre mendup, Şafii ve Hanbelilere göre vacip olduğunu söylüyor kaynaklarımız. Bu nedir arkadaşlar? Biliyorsunuz çok istismar edildi. Etrafında çok gürültü kopartıldı. Laikçi kesimleri bir tarafa koyalım. Modernist Müslümanlar bile bu konuda mangalda kül bırakmıyorlar. Hala böyledir. Çok istismar ederler. Bu Arap örfüdür, çirkin bir şeydir, iğrenç bir şeydir. İşte kız çocuklarına işkencedir vesairedir. Yani erkek çocukların sünnetine bu kadar itiraz etmiyorlar. Bu enteresan bir şeydir. Aslında erkek çocukların yani bir acı vermesi bakımından erkek çocukların kız çocuklardan bir farkı yok. Onlara da bir acı veriyor, bir ağrısı var.
Gerçi şimdi modern teknikler var. Bunun acısını, ağrısını, risklerini asgariye indirmek artık mümkün. Fakat buna rağmen erkek çocukların sünnetine değil, kız çocukların sünnetine itiraz ederler. İlla kız çocukları sünnet edilsin demiyoruz tabii ama burada bir kategorik alerji var gibi sanki. Arap örfüdür vesairedir diye. Arap örfü olabilir. Bu Arap örfü olması bunun tek başına kötü bir şey olduğunu anlatmaz. Bütün Arap örfleri kötü müdür? Hayır. Kaldı ki Arap olmayan başka pek çok ırkta, kültürde, medeniyette de kız çocuklarının sünnet edildiğini biliyoruz. YouTube'a bir girdiğinizde facia videolarıyla karşılaşıyorsunuz. Takdimler böyle. İşte kız çocuklarının sünnet faciası, işte bilmem cinayet vesaire falan. Böyle bir oluşturulmuş, kurgulanmış bir hassasiyet var. Mesele çok büyütülecek bir mesele değil aslında. Erkek çocuklar için neyse kız çocukları için de odur. Ha şöyle bir şey var. Bir kısım kültürlerde, mesela Somali'de vesairede bildiğim kadarıyla kız çocuklarının sünneti konusunda mevcut 3 uygulamanın en acı vereni, en kapsamlı olanı uygulanıyor. Kastedilen buysa evet, bunun yapılması çok gerekli bir şey değil. Çok acı veriyor, ağrı veriyor. Sıhhate bir faydası yok, yapılan kişiye bir faydası yok. Kültürel bir şey. Bazı zenci kabileleri televizyonda bir belgeselde görmüştüm. Kadınlar boyunlarına böyle küçük yaştan itibaren halkalar takıyorlar. Büyüdükçe o halkaların adedi de büyüyor. Kadın büyüdükçe, yaşı ilerledikçe boynu uzuyor böyle. Kafası küçülüyor. Burasındaki halka ne kadar fazlaysa adet olarak o o kadar itibar sağlarmış kadına. Bir kültürdür ama hani insana bir faydası var mı, bir estetik özelliği var mı diye baktığınızda yok, hayır. Ha bu dediğimiz üçüncü kategorideki çok şumullü, çok genelli, efendim fizik görüntüyü bile bozan, tağyir eden bu üçüncü sünnet türünün yapılması çok gerekli değil. Ama internette bu tür şeylerin detaylı anlatımları var. Bu konuyla ilgili yazılmış bilimsel kitaplar var. Bunlara ulaşmak mümkün. Baktığınızda aynen erkeklerde olduğu gibi kızlarda da bir fazlalığın alınması şeklinde uygulanan bir sünnet tarzı var. Bu acı veren bir şey de değil, fıtratı tağyir eden, bozan bir şey de değil, sağlığa, sıhhate zararlı da değil, tam tersine faydalı olduğu tecrübe edilmiş bir şey. Bu yapılırsa mesele kalmaz, acı da verilmez, istismar da ortadan kalkar. Ama bizim kültürümüzde kız çocuklarının sünnet edilmesi yoktur. Bir kimse kız çocuğunu sünnet ettirmezse kınanmaz, yerilmez, ayıplanmaz. Böyle yapmak doğru değil. Ama yapanların da niye yaptığını, bunun arka planının ne olduğunu, sıhhi durumunu vesaireyi de bilmekte fayda var.